Evet arkadaşlar, bugünkü sorumuzda aşkı ne öldürür dedik. Acayip acayip şeyler çıktı yine. Bir ara burnumu sildi. Serasker yine yanımızda ve yine her zaman olduğu gibi yanında iki tane hanımefendiyle gelmiş. Serasker yalan söylemiyormuş. Gerçekten Serasker kızlarla konuşabiliyor. Değil mi Serasker?
Tabii ki abla, her zaman.
Şimdi bu kızlarla nereden tanıştın?
Abla burada tanıştım hemen. Hanımefendileri hemen alalım dedik. Ondan sonra sohbet muhabbet güzelleşti ve arkadaş.
Ama haklarında bayağı bir bilgi edinmişsin.
İşte sohbet sohbeti açtı, konuşma konuşmayı açtı, muhabbet muhabbeti açtı. Çok güzel bilgiler edindim.
Bu adam ne dedi? Param var dedi mi?
Yok demedim.
Zengin bir adamın oğluyum falan filan demedi mi?
Yok <laughs> demedim.
Ne oldu da siz buraya geldiniz?
Samimiyetinden geldik. <laughs>
Serasker seni samimi buluyorlar. Oğlum sen boşuna kendini bu kadar milyonların önünde harcadın. Yok paramı yiyorlar. Bak kızlar senin samimi olduğunu düşünüyor.
Tabii ki abla, ben her zaman samimiyim zaten yani.
Ya samimisin.
Evet.
Ya ben bu adama bayılıyorum ya.
Ben de sana bayılıyorum abla.
Bekle şimdi. <laughs> Canım benim. Şimdi kızlara soruyoruz. Kızlar sizce aşkı ne öldürür?
Güvensizlik ve karaktersizlik.
Hazırlanarak gelmiş bu. Kaç saattir izliyorsun beni?
<laughs> İzlemiyorum, şu an geçerken geldi.
Sevgilin var mı?
<laughs> Yok.
En son sevgilini bu saydıklarından bir tanesiyle mi kaybettin?
Sanırım evet. <laughs>
Sanırım evet. Kim yaptı o şerefsizliği, güvensizliği?
Gökhan diye bir çocuktu.
Ama burada ben de Gökhan'ım lütfen. Başka bir adını söyleyelim.
Bir travma yok mu hala Gökhanlarla takılıyorsun?
Yani
Buluyorlar seni herhalde.
<laughs> Çekiyor beni ben.
yalnız Seraskerim ama lütfen Gökhan.
Serasker Gökhan. Bunun seraskeri de var.
Ben Gökhan'ı üstüme alınmıyorum yani. Tamam. Üstüme alınmıyorum.
Ayrıca bu adam zengin ve babası müteahhitti değil mi?
Müteahhit de abi.
Yoksa niye kankamız olsun? Nasıl duyduk babası müteahhit kızlara para yediriyor falan filan. O gün bugündür benim kankam. Bir şey ısmarladı mı size?
Yok hayır.
Kız çok bedavaya gelmişsiniz ya.
Kahve içeriz bir zaman olur ya.
Ama içirecek bu size. Hayatta bırakmaz. Daha şimdiye kadar hiç kimseye bir şey yedirmeden içirmeden göndermedi. Size milyonlar biliyor şimdi. Eğri oturalım doğru konuşalım. Sence aşkını öldürür?
Yalan.
Yalan. Siz hem arkadaş hem kaderdaş falan filan. Sen de mi sana mı yalan söyledi?
Yo, yalan söylemedi de çevremde çok görüyorum.
Ay yok yalan söylemedi ama. Sen kız seni bırakmazlar. Erkekler seviyor böyle fok balığı gibi <laughs> konuşan. Esra çok kibarsın ya.
Teşekkür ederim.
Hayır ama şimdi senle beni mukayese edersek eğer Esra, vallahi benimle oturup tavla oynasınlar, seni de böyle kelebekler gibi gezdirsinler yani.
Oh. Hiç yapmıyorlar ama.
Baksana ben hiç öyle konuştuğumu hatırlamıyorum.
<chuckles>
Ya işte evet falan yani. Hayır bana tarz olarak çok zıtsın.
Yok.
Bak gülünce, evet gülünce bile yere bakıyor yavrum.
Hayır.
Kız tek başına gezme.
Aynen.
Bak serasker gibi birinin eline düşmüşsün. Bak bak.
Gezmem. <chuckles> Gezmem.
Vallahi sen çık gel Kadıköy'e seraskere denk gel. Yok artık.
Aşkı ne öldürür?
Aşkı ne öldürür?
Geçen hafta burada yayın yapmıştınız. Bir tane kız vardı işte beyaz elbiseli, fular takıyordu. Sevgilim yok diye söylemişti de bir şey açıklamak istiyorum, onun sevgilisi benim. Bir senedir de çıkıyoruz biz.
Aa evet, izledik onu.
Sen...
Geçen hafta değil mi? Evet, izledik.
Hadi canım. Hayatım sevgilin var mı?
Yok.
Ne kadar günahsın. Yazık sana.
Evet öyle.
Ne zamandan beri sevgilin yok?
Yani bir 3 yıl falan oldu.
Sen nana yemişsin ya.
Öyle.
Hangi kızı? Benim kanalımda böyle ahlaksız şeyler olmaması lazım. Bir saniye. Sevgilisisin ve sevgilim yok dedi.
Sevgilisi. Sevgilisi. Evet.
Şu an hayatında mısın?
Yani bir kısım.
Bir dakika, bu yayından sonra ondan ayrılmadın mı?
Şu an ayrıyız yani.
Ayrıldım. Benim yayınım mı buna neden oldu?
Oldu mu diyeyim, olmadı mı diyeyim.
Ulan var ya, ayrılmış çocuk. Ayrıldın de ayrıl, eşek değilsin, ayrıl canım. Ya, sevgilisisin. Yok demiş orada, hanımlar da izlemiş.
Ben de gördüm, ben de şaşırdım ilk başta. Bu ne diyor falan filan.
Yani göndergesinde hangi kız ya? Hangi kızdı?
Aynen.
Beyaz elbiseli. Fular takmıştı. Onu yapıştıracağız. Tam şuraya koyacaksın. Kızım sen niye yalan söylüyorsun?
Geçen hafta burada yapmıştınız ya.
Niye yok dedi. Bir dakika, senin sevgilin neden?
Gösterebilirim videoyu ben size ya.
Senin sevgilin neden sevgilin var ve orada yok diyor. Can da bir yerden nasıl midye çekti ya? Hele gel biraz midye yiyelim hele gel.
Anne
Bırak hele şimdi aşk konularını. Abi bize de bir midye verirsin artık. Bak reklamını yapacağız, bizden para alma diyormuş. Demek öyle. Ben böyle konuları konuşurken bir şeyler yemeyi de severim. Demek kız seni hayatında olduğu için aldı, senin de midyelerini mi aldı?
bir de izledim videoyu, 40 bin kişi izlemişti en son yani, 40 bin. Bunun 35 bin erkek diyelim.
Bir şey söyleyeceğim abi. İlk midyelerde hep et oluyor, sonralarında olmuyor. Niye? Oğlum bugün sayıyla mı geliyorsunuz siz ya? Aa, böcek! Aşkını öldürür.
Aşk ne bileyim.
Daha aşktan haberi yok. Evet, aşkını öldürür.
Aşkı erkekler öldürür.
Aşkı erkekler öldürür dedi. Dondurma niye kızım soruyorum. Aşkını öldürür.
Ben hiç bilmiyorum.
Hiç bilmiyor. Hiç de bir zamanda öğrenme yavrum. Merhabalar. Aşkını öldürür.
Aşkı ölüm öldürür.
Ölüm öldürür. Ne dedin sen ya? Ölüm öldürür. <laughs> Allah'ım tamam, bunu sonra konuşacağız.
Kıskançlık.
Abi çok klişe bu ya.
Vallahi kıskançlık.
Farklı bir şey söyle bana.
Gerçekten.
Vallahi kıskançlık. Sanki ilk defa sen söylüyorsun.
Aa. İlk defa ben söylüyorum tabii ya.
Yalnız var ya, iddia reaksiyonu da bu. Oo! <laughs>
Bana göre aşk erkeklerin bilgisayar oyunu öldürüyor.
Bilgisayar oyunu mu? Aa nasıl? Anlatsana.
Çok oynuyorlar, ilgilenmiyorlar. Öyle.
Senin erkek arkadaşların hep bilgisayar oyunları mı oynuyor? Bu kızın ama sen hep...
İletişime geçemiyoruz bile.
Benim hayatımda aşk yok.
Neden aşk yok?
Ya boş işler ya.
Boş işler ya. Neyi konuşuyor? Allah'ın izniyle evet.
Helalinden birini bulursak zaten.
İnşallah bu kafayla inşallah bulursun. Bu kadar kalabalığın arasından o şahane saçlarıyla ilgimi çekmeyi başaran delikanlıya soruyoruz. Sevgilin var mı?
Yok.
Gel böyle. Seni seçtim Pikachu. <laughs> Kameraya da gülsene.
Gülüyor.
Gül gül oraya da gül. Allah aşkına biraz daha gül. Bodyguard mısınız çocuklar?
Yok, bir tane fitnessle uğraşıyorum sadece.
Fitnessle uğraşıyor. Sen de mi?
Yok, ben uğraşmıyorum.
Aman teprenme, ayağım mayan takılır falan. Şu kadarcık canım var. Altında kalırsam kimse beni kurtaramaz. Son sevgilin o zaman sana yalan söyledi.
Evet.
Ne söyledi?
Ne söyledi? Aldatma gibi bir şey oldu.
Oğlum böyle bir şerefsizlik böyle mi düşün? Ne söyledi? Aldatma gibi bir şey. Bu mu yani ya?
Evet.
Bu kadar basit bir olay yani.
Aynen basit.
Gülerek de anlatıyorsun.
Evet.
Sana her şey müstahak. Bu da mı aldatıldı?
Aldatma değil. Eğer uzatsaydı aldatmaya kadar giderdi.
Kim aldatıyor, sen mi o mu?
O.
O mu aldat? Evet arkadaşlar. Bir ilki yaşıyorum şu anda. İkisi de kuzen ve ikisi birbirine çok benziyor. İkisi de fitness'la uğraşıyor ve ikisi de aldatılmış. Ve ikisi de duruma gülerek bakıyor. Yani bence müstahak. Merhaba.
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 Merhaba. Böyle devam eder bu.
Gider, bence de gider. Merhaba.
Merhaba.
Merhaba. Merhaba merhaba diye aldı götürdü bizi. Siz?
Biz sevgiliyiz.
Ha, siz sevgilisiniz. Ha, maşallah.
Teşekkür ederiz.
Ne zamandan beri?
18 Aralık 2016.
O, saat kaçtı?
9.30.
Doğru mu?
Doğru. Doğru.
Oğlum siz nazar boncuğu falan filan var mı?
Ya gerek duymuyoruz ya.
Kaç ay oldu?
7 ay olmuştur.
7 ay oldu. Dünyaya yine gelsem bunu bulurum diyor musun?
Bulmam.
Niye? Ama şikayetçi senden.
Ben onu bulurum.
Seni bulur.
Abla beni ısırıyor böyle yanaklarımı.
Nasıl seviyorsun lan, anlat.
Nasıl seviyorum derken abla?
Isırıyor diyor yanaklarımı.
Sevgi gösterisi işte abla, ne yapayım?
Hayvan gibi niye seviyorsun kızı oğlum? Şikayetçi kız.
Konu bu değil abla şimdi.
Canım güvendesin şu anda.
Aşkını öldürür.
Şu an güvendesin.
Bırak da bana ne zam verecek, ne zam verecek, zam ne verecek? Suriye
Abi bir bitmediniz be.
Sen aşkı maşkını aç karnına maymunun aç karnına aç mı olur? Arkadaş olur mu? Ben burada söylüyorum yetkililere.
Ben gerçekten artık bir sunucu olmuşum. Hep benim karşıma ne zaman böyle biri çıkacak diye bekliyordum.
Evet.
Konuş abi.
Sizleri de saygıyla selamlıyorum.
Evet, evet.
Eyvallah.
Evet arkadaşlar.
Öpüyorum hepinizi. Gençler sizler uçursunuz. Evet.